Burada Rizvan'la yalnız yaşamaktan korkuyorum. Ben burada kalmak istemiyorum. Lütfen bir şey yap abla.
Ya Allah, bu nasıl bir sınav? Millet kızları yüzünden çaresiz kalır. Biz de oğullarımız yüzünden çaresiziz.
Eğer bu olanları Allah'ın bir sınavı olarak görüyorsan o zaman da sabırlı ol.
Babanla konuş. Beni kabul eder etmez seni hemen almaya geleceğim. Sana söz veriyorum.
Ne düşünüyorsun? Beni böyle kilitleyeceksin ve ben de sessizce oturacak mıyım? O kilidi kırıp kaçacağım. Benim terbiyemi zayıflığım olarak görme.
Seni gerçekten özledim Süheyb. Sensiz yaşamak benim için çok zor. Rezvan'dan nefret ediyorum. Lütfen benim için bir şey yap.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.